Hayrola? Mesajda burası yazmıyordu.
İlk oraya gittim.
Görüşmek isteseydim oraya gelirdim.
Oturalım mı?
Ben oturmak istemiyorum. Ne söyleyeceksen söyle.
Ya Nazlı, tersleme sen beni. Zaten seninle konuşurken zorlanıyorum. Bak benim için de kolay değil. Kendim senin için zorluyorum.
Ay yazık paşama. Ya sen benim için hiç kendini zorlama bence. Biz seninle dün konuştuk. Sen bana hala zorlanmaktan bahsediyorsun. Beni delirtmeye mi çalışıyorsun Savaş?
O anlamda bir zorlanmaktan bahsetmiyorum. Duygularımı dile getirmekten bahsediyorum. Bak tamam. Her şeyi baştan alacağım. Lafı döndürmeden. Dün olanlar hakkında dürüstçe konuşacağım.
Ama ben seninle konuşmak istemiyorum.
İyi. Dinlersin o zaman.
Ben seni dinlemek de istemiyorum. Bundan sonra var ya beni bir daha zor bulursun.
Bu sefer senin istediğin olmayacak.
Ya ne yapıyorsun ya Savaş, delirdin mi sen? Bıraksana sen. Ya manyak mısın ya? Ya bıraksana. Ya imdat, adam kaçırıyorlar, imdat, adam kaçırıyorlar.
Kendin mi binersin, ben mi bindireyim? Nazlı özür dilerim. Bak ama bu zorlama olayını sen yanlış anladın.
Aa, biri mi konuşuyor? Yok ya, ben kesin gayipten duyuyorum yine bu sesleri. Kimse yok ki burada.
<laughs> Ya Nazlı, vallahi ne diyeyim ne yapayım şaşırdım artık ya.
Aa, Gıcık da buradaymış. Bana bak, beni hemen eve götürüyorsun yoksa var ya mahvederim seni. Ya tanıdıklarım var, var ya çok pis öldürürüm seni. Yapamam zannediyorsun değil mi? Görürsün sen. Telefonum nerede ya?
Bunu mu arıyorsun?
Gıcık, ya sen ne zaman aldın bunu? Ya hem hırsız hem adam kaçırıyor, ver şu telefonu.
Önce dinleyeceksin sonra vereceğim.
Hayır, seni dinlemeyeceğim.
İyi, ben de seni dinlemeyeceğim. Nazlı dün sen öyle dedikten sonra...
Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir taş düşer, iner döne döne bu gevezenin ta ağzının içine düşer. Bu sefer de bir daha konuşamaz.
Ya Nazlı! Çocuklaşma artık lütfen.
Bence sen de benimle konuşmak için kendini fazla zorlama Savaş Bey. Tamam.
Nazlı sen ne yapıyorsun?
Senden kaçıyorum, ne yapacağım?
Bak sana karşı acayip şeyler hissediyorum. Tamam mı? Bu hissettiklerim aşk mı değil mi bilmiyorum. Duygularımdan emin olana kadar sana beni bekle de diyemem ama...
Ama, amaymış bu ne şimdi?
Bir dur bitireyim.
Sen beni bir dinler misin önce? Ya sen beni ta buralara kadar getirdin. Hatta beni zorla kaçırdın. Seninle konuşacağım, dinle, dinle, dinle dedin. Dinledim seni, ne hissediyorum biliyor musun? Hep saçma sapan konuşuyorsun. Dün gece de aynı şeyleri yaptın. Ya sen bana ne yapmaya çalışıyorsun Savaş? İşkence mi ediyorsun bana? Bu ne şimdi?
Nazlı bir dur!
Eve götür beni.
Önce konuşayım sonra götüreceğim seni.
Ya sen niye bana hep aynı şeyleri yapıyorsun? İyi gelmiyorsun bana Savaş.
Sevgili olurum.
Ne?
Duydun beni.
Nasıl yani? Bana çıkmamı teklif ediyorsun.
Aynen öyle. Hoşlanıyorum senden.
Hani kafan karışıktı?
Karışık evet. İlk sevgilim ben olacağım biliyorum. Sana aşık olmamı da istiyorsun.
Aşık olmadan olmaz.
Ya Nazlı ben sana içimi döktüm. Senden hoşlanıyorum. Evet senden çok hoşlanıyorum. Aşık olur muyum bilmiyorum. Ama dümdüz bunu hissediyorum bu.
Ya sen beni kaybetmemek için böyle konuşuyorsun.
Ya ne kaybetmemek için böyle konuşması ya. Saçmalama, niye bu kadar uğraşayım o zaman?
Ya sen niye hep aynı şeyleri yapıyorsun ya? Yeter artık, eve götür beni.
Bana bir cevap borçlusun. Ondan sonra götüreceğim.
Cevap vereyim mi? Hayır. Senin hiçbir şeyin olmayacağım.